Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash ne oynuyoruz Eren?
Clash Royale.
Tam kaçıncı bölümüydü? sekiz.
Hı hı. Hadi gel.
Bugün bizde cehennem büyüsü var.
Bakın.
Bakın fazladan bu kadar bunlar bu kadar bu kadar. Ama bunlar yoktu ama. Buraya kadar geldik başardık domuzdan da. Bir de bakın dokuzuncu seviye olduk artık. Bakalım. Aa, tüm satılıyor. Alamayacağım bu kadar. Şu mercanke biraz şey verelim. Joker kartı. sekizinci seviye olsun. Verelim. Güzel. Paramız zaten fazla. Bir efsanevi satılsa alırız artık. Artık hani burada efsaneviler satılacak. Bak tüm satılıyor. Ay şu çarpı çekelim.
Alabilir misin?
Almayacağım ben tümüyü.
Alabilir misin babam?
Alabilirim evet, paramız seksen bin falan doksan bindir. Nasıl alamam? onuncu seviye geldi. Ama bizde de cehennem büyüsü var. Dur arkasında bir şey yollamazsam.
Var mı yolla? Canım bir su yolla.
Hayır. Bu. Hadi. İyi bu. Hadi o. Vuramadı ya.
Var.
O, o yollayacaktım ama. Çatı gelmedi. dört yüz götürdü.
Canım bir su yolla.
Hayır. Piyon.
Cellat mı?
Cadıya en azından bir şey olmadı. Hayır. Hadi at.
Canım bir su yolla. Oo. <laughs> Oo. Bir glı.
Hayır.
Aa yaparak bir güzel aa yaptı. Çünkü Allah sana ne?
Pekka yolla.
Dev iskelet. Üstümüze çünkü yollamazsın. Kara prens yata, yata şu kara prensten. Nereye yolladı? Büyükler. Oo, büyükler alıyor. Aferin size. Kalesini de aldım ama
Hadi bir kere daha kazansak yıldırım sandı.
gümüş neyse biz yıldırım açacağız.
Yıldırım sandı mı?
Değişim yapabiliyoruz ha Yusuf Yıldırım'la.
Yıldırım mı?
Evet, yanımızda Yusuf var.
Yıldırım sandı.
O yıldırım sandı. İnşallah güzel şeyler çıkar.
Yine onuncu seviye.
Hep onuncu seviye, bir dokuzuncu seviye.
İyidir işte dokuzuncu seviye. Dur. Canım X yollama. Dev iskelet yolla arkasına. Dedim canım X değil. Cadımıza zarar gelmesin. Ha.
Oh be.
Oradan niye şey bu yolladı? Hayır hayır hayır.
Bir kere vursa ya boş ver. Aa, atlayınca hasarları gidiyor. Hmm. Hmm. Öldü.
Ömer'en yeniliyorsun şu anda ya. O yaklaşsın. Onda çok var.
Hmm.
Yap.
Yapar yapar. Çarpma yollamasaydı.
Hmm.
Hmm, canım bir çok yavaş.
Hadi.
Hadi cadı yolla arkasına.
Lan!
Aa, yüz kırk iki bıraktı.
<laughs> yüz kırk iki.
Bari orayı da yıkmasın. Ya yıldırım sandığı alamadık. Bu ne? İnşallah yirmi dokuz gider.
Hmm, otuz. Hadi. Ona.
Kaç mücadele, kaç kazan var ki?
Bakalım ıy buyumuzun ustalığına.
Kaç kere kazanacağız? İki. İki kere kazanmamız gerekiyor.
Çok az kalmış.
Ama Shigon'dan daha daha çok ustalığı var.
Şigunki dördüncü seviye evet. Pesro'yu almış ama kalesi yok. Bak, bak hele böyle yazılar Pesro'yu almışlar.
Nasıl? Peslu'yu yanmamış.
Almış, kalesini takmamış. Saatimi yolladım.
Mercanka dur.
Döv iskelet.
Peslu'yu alanı nasıl?
Pestilon'un yazısı öyle oldu.
Ben şuraya bir ıyı buy.
Bir devasa!
Oo.
İskeletler dans attı.
Aldı seni. Bitti yaşın. Bu ne lan? Bu ne lan koca adam?
Bir online yolla.
Yok. Ha hu hu hu.
Online.
Pek kaçırttık adama.
O da bize mercan çekti.
Mercan çeksen olacak lan.
<laughs> Maçım çıktı.
Vay.
Yolla. Yolla ya. Bir yolla. Ya salonda bana ne abi?
Oha pek kaçırttı. Diyecek adam. Ama biz yiyoruz. Bu ne lan?
Olayda canım bir yolla.
Canım bir çok yapar.
Ne yapıyoruz? Kaybettik. Dört savaş kazan.
Neyse bitiyor Eren video.
Hı. Hadi.
Neyse videoyu da bitiriyoruz burada. Ve görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın.
Hı hı.